Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer buradaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle iki rengim var. Çok güzel bir lila rengim var. Yine bir takipçimin isteği üzerine bir model paylaşacağım sizlere. Yine istediğinizi yapabilirsiniz tabii ki. Yelekler, hırkalar, bluzlar. Bluzlar için belki biraz kalın olabilir. Çantalar, farklı ipler kullanabilirsiniz. Şimdi bir yandan zincir çekmeye başladım. Siz ne yapmak istiyorsanız tabii ki ona göre zincir çekmeniz gerekiyor. Ben şöyle kısa bir zincir üzerinde sizlere göstermeye çalışacağım. İki sıra tekrarından oluşan bir model zaten. Şimdi bu kadar yeterli. Her bir zincirin içine giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Zincir sonuna kadar 3 sıra sık iğne yapacağız. Bu birinci sıramız. Evet, zincirin sonuna kadar gelelim şimdi. Evet, zincir sonuna kadar sık iğne yaparak geldim. Şimdi zincir çekmeden dönüyorum. İlk sık iğnenin üzerine batarak devam ediyorum. Her bir sık iğnenin üzerine yine sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde bir sıra daha yapacağız arkadaşlar. Altta 3 sıra sık iğnemiz olacak. Evet, gelelim şimdi sıra sonuna kadar. Evet, bu sırayı da bitirdim. Şimdi tekrar dönüyorum buradan. Zincir çekmeden dönüyorum. İlk sık iğnenin üzerine tekrar devam ediyorum. Evet, şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz. Bu sırayı da tamamlayalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde üçüncü sırada şu iki ilmeği çekmiyoruz arkadaşlar. Burada renk değiştiriyoruz. İki ilmeği lila rengiyle şöyle alalım. Hatta şöyle yapalım. Bağladığımız iple diğer ipimize şöyle bir düğüm atalım.
Şuraya bir düğüm attım bakın. Dönüyorum şimdi. Bu bej rengimiz bizimle beraber yürüyecek, ilerleyecek örerken. Birleştirdim, zincir çekmedim. Hemen ilk sık iğnenin üzerine giriyorum. Bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. 3 tane sık iğne. Bir sonraki yuvanın altına giriyorum. Buraya değil, altına giriyorum. Bir sık iğne. Tabii şuradaki ilmeği biraz daha uzun tutuyoruz. Sonra bir sonraki yuvanın 1, 2, 3 en altına giriyorum. Yine uzatarak uzun bir sık iğne. Hemen yanındaki yuvanın 1, 2, bir altına giriyorum. Tekrar bir sık iğne. Şimdi sırayla normal batmamız gereken yerlere bakın şöyle 3 tane sık iğne yapıyorum. Bu ipimizi de yürütüyoruz. 3 sık iğneden sonra şurada yaptığımız işlemin aynısını yapıyorum. Sıradaki yuvaya değil, hemen onun altına giriyorum. Biraz uzatarak çektim. Tekrar şu ipimiz yürüyecek. 1, 2, 3. Bir tık altına tekrar ikinciyi yaptım. Sonra tekrar şu battığımız yerin aynı hizaya bakın. 1, 2 altına 3 tane de bu şekilde. Sonra yine 3 tane normal batarak sık iğne yapıyorum. Normal batmamız gereken yuvalara batıyoruz. Sıradaki sık iğne yapıyoruz. Tekrar 3 tane yaptıktan sonra 1, 2, bir sık iğne, 1, 2, 3. Bunu biraz daha uzattık. 1, 2. Şimdi 3 tane normal sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı şekilde 3 tane normal, 3 tane de bu şekilde sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. 1, 2, alttakine girdim. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3 taneyi tamamladım. Sırayla şimdi 1, 2, 3 tane yaptım. 1, 2.
Bir tane bir alta, sıradakine 1, 2, sondaki bu şekilde denk geldi. Böyle bitiriyorum. Şu son iki ilmeği, son iki ilmeği diğer renge geçerek alıyorum. Şöyle bu şekilde tamamlamış oluyorum sırayı. Şimdi tekrar sık iğne yapacağız arkadaşlar. Model hep sık iğne. Dediğim gibi böyle iki sıra tekrarından oluşuyor. Başlarken 3 tane sık iğne ile başladık. Bu sırada döndüm hemen buraya ilk sık iğne yaparak başladım. Her yuvaya normal bir şekilde batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Lila rengimiz burada kalıyor. Bunu yürütmüyorum şimdi. Sıra sonuna kadar her yuvaya bir kez batarak sık iğne yapıp ilerliyorum. Bir sıra daha aynı şekilde sık iğne yapacağız. Buradan geri dönüp diğer uca kadar yine bir sıra bej rengiyle sık iğne yapacağız. Her iki sırada bir lila ile yaptığımız deseni yapıyoruz. Bunu tabii iki sırada bir yapabilirsiniz, 3 sırada bir yapabilirsiniz. Kendinize göre de tasarlayabileceğiniz bir model. Şimdi geldim bakın sıra sonuna kadar. Buradan yine dönüyorum zincir çekmeden ilk sık iğnenin üzerine batıyorum ve normal batış tekniğiyle bildiğimiz sık iğne yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Evet, geldim sıra sonuna. Şimdi son sık iğneye yapıyorum. 2 ilmeğimi lila rengiyle alıyorum.
Tekrar dönüyorum. Şimdi az önce bahsettiğim şuydu. Burayı ister 2 sıra ister 3 sıra daha aralıklı da yapabilirsiniz. Kalp atışı modeli diyorlar buna arkadaşlar. O yüzden böyle daha sık aralıkla yapıyorum. Şimdi lilayı yaparken bej rengimizi yanımızda getiriyoruz diğer uca kadar. Şöyle <clears throat> burada başlarken şu desenle bitirdiğimiz için bakın, ilk sık iğneyi buraya değil bir altına batarak yapalım. Yani sonda da sık iğne ile bitirirsek, normal sık iğne ile bitirirsek aslında başladığımız gibi daha iyi olabilirdi. Şimdi bir alta batarak yaptım. Bakın 1, 2, 3. Alttaki lilanın arasına batıyoruz. Sonra 1, 2. Şimdi 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Şunu söylemek istedim. Hemen tekrar göstereyim. Bakın 3 tane liladan bahsediyorum. 3 tane sık iğne ile başladık. Şuradan sonra bunları yaptık. Bitirirken de şurada 3 tane sık iğne ile bitirebilirsek, o şekilde denk getirebilirsek 3 ve 3'ün katları şeklinde zincir çekeceğiz ama ben şimdi nasıl denk geldiyse öyle yaptım. Bir şey de fark etmiyor gerçi. Şimdi normal 3 tane sık iğnemizi yaptık. 1, 2, bir sık iğne, 1, 2, 3. Yani bu 3 dediğim alttaki lilanın içine batıyoruz. Burada bakın takip etmesi daha kolay. Alttakiyle aynı hizada. Sonra 3 tane normal sık iğne. Sonra tekrar 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3 tane tekrar normal sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bunlar hep alt alta üst üste geliyor. Yani aynı hizada gidiyor her sırada. Çok düzgün bir <laughs> kalp atışı örneği arkadaşlar. Bu kalp çok düzgün atıyor. Onun için karışık karışık ilerlemiyor. Şimdi sona geldim. Yine iki ilmeğimi bej rengiyle aldım. Zincir çekmiyorum ve dönüyorum. Arkası önü de aynı şekilde oluyor. İlk sık iğneden başlıyorum. Tekrar sık iğne yaparak Devam ediyorum. Şimdi her yuvaya bir kez batıyoruz. Sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet. Yani her sırada sık iğne yapıyoruz bu modelde ama buna rağmen hızlı ilerleyen bir model gibi geldi arkadaşlar bana. Sık iğne normalde yavaş ilerler. Ama herhalde şu desenleri koyduğumuz için mi bilmiyorum. Çabuk örülen ve hızlı ilerleyen bir örnek gibi geldi bana. Sona geldim. Şimdi iki sıra bej rengi yapacağız. Bakın böyle zikzak zikzak çizgilerimiz oluşuyor. Tabii ki bunu farklı tasarlayabilirsiniz. Şimdi üst üste getirdim ben ama bir sonraki sırada bu üçlüyü buraya alıp düz yaptığımız üçlüleri bunun üzerine de alabilirsiniz. Farklı farklı versiyonları denenebilir arkadaşlar. Şimdi tekrar dönüyorum. Bir sıra daha bej rengiyle yapıyorum. Bu aradaki zikzaklar için farklı renkler de kullanabilirsiniz bu arada. Evet. Gelelim şimdi tekrar sıra sonuna. Evet, geldim şimdi sıra sonuna kadar iki sırayı tamamladık. Tekrar burada lilaya geçiyoruz. Dönüyoruz. Burası ilk başladığımız yer şimdi. Yine bej rengi bizimle devam edecek. Aynı şekilde 3 tane sık iğne ile başlıyorum. Normal 3 tane sık iğne. Bakın altta nasıl başladıysak üstte de aynı devam ediyoruz. 1, 2 diyorum. Bir alta giriyorum. 1, 2, 3 diyorum. Bu sefer de bu alttaki lilanın içine giriyorum. Tekrar 1, 2, sonra 3 tane normal sık iğne. Bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu sırayı da bitirelim. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Sonra 3 tane normal sık iğne. 1, 2, 1, 2, 3. Pardon, şunu yanlış yere battım.
1, 2, 3, 1, 2. Sonra 3 tane tekrar normal sık iğne. Bir alta, 2 alta, tekrar bir alta batıyoruz ve tekrar 3 tane sık iğne yapıyoruz. Bir alta battım, 2 alta battım, sonra tekrar bir alta battım. Son 2 ilmeği yine bej rengiyle alıyorum ve dönüyorum. 2 sıra tekrar ilk sık iğneden başlayarak sık iğne yapıyorum. Evet, gidiyorum, geliyorum, tekrar lilaya geçiyorum. Şimdi iki renkle yaptığımız için de bu kenarlarda sürekli bir ip kalıntısı kalmıyor arkadaşlar. Aynı zamanda modelin ön ve arkası aynı şekilde ilerliyor bakın. Önü ve arkası, tersi neresi derseniz şu ilk yaptığımız sık iğneden ayarlayabilirsiniz önünü arkasını. Bu şekilde. Sanırım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlardan bana yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Bu şekilde battaniyeler, hırkalar, yelekler, birçok model yapabilirsiniz. Yine bebek yelekleri de çok güzel olur diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.